Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu haftanın enerjisine baktığımız zaman çok güzel enerjiler var. Evet, vazgeçmeyi görüyoruz, uzaklaşmayı, yönünü bulmak istemeyi görüyoruz ama bunlar çok güzel enerjiler. Çünkü artık bütün karmalar ödenmiş, karma temizliği tamamlanmış ve geçmişe arkamızı dönüp önümüze bakmamız lazım. Bunu ancak uzaklaşarak, geçmişten uzaklaşarak yapabiliriz. Kendimize dönerek yapabiliriz. İleriye bakarak yapabiliriz. Şaman ruhuna kulak ver destesinden kelebek diyor ki, artık dönüşebilirsin. Seni dönüştürmeye ve değiştirmeye geldim. Kır kozayı, çık içinde bulunduğun karanlıktan. Dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Tıpkı bir kelebek gibi kozadan çıkıyorsunuz, özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Artık o geçmiş yaraları kapatma zamanı geldi. Geçmişten vazgeçmek zamanı geldi. Uzaklaşıp yönünüzü bulma zamanı geldi. Artık kararsızlık ve karamsarlıklara yer yok. Artık eliniz kolunuz bağlı da değil. Siz tırtıldınız ve dönüştünüz, kelebek oldunuz. Bu hafta çok güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Bu hafta çok güzel yönünüzü bulacaksınız. Bu hafta farkında olmadan kendi kendinizin şifalandığını göreceksiniz. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize de çok güzel, şifalı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.